Amirim, onlar benim karılarımdır. Ne olduğunu bilmiyorum. Delireceğim, siz bir şey söyleyin.
Biz de bir şey bilmiyoruz. Söylemiyorlar ki.
Ne olacak peki?
Bu akşam buradalar. Yarın sabah savcılığa gidecekler. Dua edin de adam ölmesin.
Vay. Olmaz. Onları burada bırakamam amirim. Benim 7 tane çocuğum var. Aha da onlar onun analarıdır. Ben ne derim çocuklarıma? Ya bu işte bir yanlışlık var amirim. Benim karılarım ev hanımlarıdır. Böyle şeyler yapmazlar.
Bak, adam can çekişiyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Öylece salıvermem herhalde.
Vallahi da billahi da bir yanlışlık var amirim, yemin ediyorum.
Lütfen zorlaştırma işleri.
Böyle yapmanın bir faydası yok İsmail Bey. Kalk gidelim, kalk.
Ay.
Senin ne işin var burada?
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Ne de olsa hakkımda çok fazla şey biliyorsun. Öyle değil mi?
Bak Şebnem, konuştuklarımızı düşündüm. Sen de mantıklı düşünürsen intikam almanın ne kadar saçma bir duygu olduğunu anlayacaksın.
Ne o? Korktun mu? Ay yazık sana ya. Sizin gibi insanları çaresiz görmeye bayılıyorum.
Şimdi ne yapacaksın?
Hiç. Eğer sen de istersen seninle bir kadeh bir şey içip sohbet etmek istiyorum.
Tamam.
Semra, sana anlattıklarımı kimseyle paylaştın mı?
Neden bahsettiğini anlamadım.
Ya, aptal olma. Ne demek istediğimi çok iyi anladın. Ailemle ilgili sana anlattığım şeyleri başkasıyla paylaştın mı?
Henüz kimseyle paylaşmadım.
İyi. Çok iyi.
Abla. Neden yaptın? İsmail'e ne diyeceğiz? Abla. Abla. Şey de. Kız bana senin yüzünden dedi. Ama konuş.
Çocuklarım sana emanet Cennet. Eğer hapse girersem sen analık edeceksin onlara. Söz ver bana. Onları aç açık bırakmayacaksın. Kollayacaksın. Kendi çocuklarından ayırmayacaksın. Söz ver bana.
Söz, söz. Söz.
Söz ver. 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 Ah anamız burada olaydı. Dedirtmeyeceksin onlara Cennet.